Kavurucu sıcaklar kapıda, köpeğiniz sıcaktan bayılabilir. Peki ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? İşte köpekler için ölümcül olan sıcak havalarda hayat kurtaracak 10 ipucu. 10. Pati bakımı şart. Patiler yanan zeminle direkt temas eder. Doğal koruyucu kremlerle düzenli bakım yapın. 9. Soğuk atıştırmalıklar kullanın. Dondurulmuş yoğurt, buzla karıştırılmış meyve parçaları. Hem serinletici hem eğlenceli. 8. Aşırı soluma ve salya tehlikesi. Bu belirtiler sıcak çarpması işaretidir. Hemen serin bir alana alın, su verin ve veterineri arayın. 7. Egzersizi sınırlandırın. Sıcak saatlerde uzun yürüyüşlerden kaçının, kısa ve serin rotalar tercih edin. 6. Gölgeli ve serin alanlar oluşturun. Evde klima, fan veya hava akımı olan alanlar oluşturun. Balkonda gölgelik veya tente kullanabilirsiniz. 5. Tüylerini kazıtmayın. Tüyler sıcak kadar güneş ışınlarına karşı da koruma sağlar. Sadece tarayın, hava dolaşımını artırın. 4. Serinletici oyunlar kullanın. Islak havlular, donmuş oyuncaklar, serinletici yataklar sıcak havalarda can kurtarandır. 3. Arabada asla bırakmayın. Cam açık bile olsa birkaç dakikada ölümcül sıcaklığa ulaşır. Unutmayın, 2 dakikalık iş hayatlarına mal olabilir. 2. Her zaman taze ve serin su. Su kabı gölgede olsun. Ara ara içine birkaç buz eklemek iyi gelir ama tamamen buzlu su vermeyin. 1. Mutlaka asfalt testi yapın. Elinizi 5 saniye yere koyun. Eliniz yanıyorsa patileri de yanar. Yürüyüş için en uygun saatler sabah erken ve akşam geçtir. Peki senin yaz sıcakları için en sevdiğin serinletme yöntemi hangisi? Deneyimlerini mutlaka yorumlara yaz, birlikte öğrenelim.